Değerli Kastamonular, kıymetli hemşerilerim, hepinizin Regaib Kandilini kutluyorum. Geçtiğimiz günlerde A K P İl Başkanı Doğan Ünlü'nün Kastamonu'yu umut olarak sundukları eski belediye başkanlarının yeni belediye başkanı adayı olarak tanıtıldığı toplantıda yapmış olduğu açıklamaları kendi adıma gülümseyerek, Kastamonulu hemşerilerimiz adına ise üzülerek takip ettim. Partisinin kararı incitmiş olmalı ki Doğan Ünlü aday gösterilmemesinin hırsını, acısını, öfkesini Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkarmaya çalışıyor. Kurduğu ipe sapa gelmez cümleler, milleti için dertlenen, şehrinin sorunlarını çözmek için mücadele eden bir siyasetçiden çok artık sona gelmiş bir siyasetçinin çırpınışlarını işaret ediyor. Kariyer hedeflerini tutturamamış, bir türlü hiçbir şey olamamış bir karakterin girdiği bunalımı yansıtıyor. Evet değerli Kastamonu hemşerilerim, Doğan Ünlü bana ilke başkan demeyecekmiş, ilkesiz başkan diyecekmiş. Doğan Bey, iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi Tahsin Babaş'ın belediye başkanı adayı olmaması için genel merkezinize rapor veren ama bugün çıkıp yarım ağızla aynı ismi Kastamonular umut olarak sunan sen değil misin? İlkeli siyaset bunun neresinde? Soruyorum sana. Partinin önceki dönem il başkanını kongreye almayıp bugün milletvekilim diye sarılan sen değil misin? İlkeli siyaset bunun neresinde? Soruyorum sana. Devlet ihalelerini istediğiniz müteahhitler kazanamayınca ihaleyi iptal edip sonra da ihalesini iptal ettiğiniz firmaya biz bu işi çözeriz ama bizi görün demek mi ilkeli siyaset Doğan Bey? Cevap ver. Yıllarca iktidar gücünüzü kullanıp bu memleketin imarı üzerinde tepinmek, paranıza para, benzinliklerinize benzinlik, dairelerinize daire katmak mı ilkeli siyaset? Doğan Ünlü cevap ver. Belediye başkanlarınızın çocukları ahlaksızlıklara konu olurken, Azdavay'da Taşköprü'de kızlarını, oğullarını yerleştirirken, semirtip büyütüp belediyede en önemli görevlere getirdikleriniz, lüks araçlarda pudra şekeri çekerken susmak, tek kelime etmemek mi ilkeli siyaset Doğan Bey? Kendinden başka kime hayrın dokundu? Çıkarsız karşılıksız kimin derdine merhem oldun? Bana değil Kastamonu'ya cevap ver Doğan Bey. Senin nasıl bir vasat dile sahip olduğunu biz Kastamonular biliyorduk. Ama bir kadın il başkanı olarak bana söylediklerin siyasi dilinin vasat olduğu kadar çirkin olduğunu da gösterdi. O cümleleri kurduktan, parti binanda şakşakçılarını alkışlattıktan sonra evine gittiğinde Hanife teyzenin, Seçil Hanım'ın yüzüne bakarken hiç utanmadın mı Doğan Bey? Bana sadece bunun cevabını ver. Yüreğin yetiyorsa, yüreğin varsa çık cevap ver. Benim sana tek bir cevabım var. O da senden korkan namerttir, senden korkan alçaktır.
Bu güzel memleketi rantla, rüşvetle, komisyonculukla kirletenlerin ellerinden çekip kurtaracağız. Biz kurtaracağız. Bunu kadını, genci, emeklisi, işçisi, iş insanı, esnafı, tüm Kastamonularla omuz omuza birlikte başaracağız.